Ve sırada altın fiyatları var. Altın sadece 3 ayda %20'den fazla yükseldi ve elbette Trump'ın tarifelerin etkisiyle rekor üstüne rekor kırdı. Altın fiyatları rekor seviyeleri gördü. Kar satışları da vardı. Altında bir miktarda olsa gerileme var ancak yine de rekor seviyelere yakın seyrediyor. Bu noktada herkesin merak ettiği altın nereye gidiyor? Altını tutabilene aşk olsun. Gelin son rakamlara, son detaylara bakalım. Altın yatırımcısı yükselişin ardından gelen düşüşle telaşlanmaya başladı. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın ticaret savaşlarını başlatması ve ek gümrük tarifelerini açıklaması ile birlikte yatırımcılar altına yönelmişti. Öncesinde altında rekor artışlar vardı. Tabii bu noktada herkes altının nereye gittiğini merak ediyordu. Çünkü gram altın 4000 liraya kadar neredeyse yaklaşmıştı. İşte bu olaydan sonra, tarifelerin açıklanmasından sonra altında bir miktarda olsa geri çekilme yaşandığını sizlerle paylaşabiliriz. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın 2 Nisan'da %10 genel vergi ve belli ülkelere hedef alan karşılıklı tarifeler içeren kapsamlı yeni tarifeleri açıklamasının ardından biraz bir gramda olsa altında düşüş var. Tabii bu Trump ne yapacağını hiç kestiremiyoruz. Ne yapacağı belli olmuyor. Bir anda bir bakıyoruz altın fiyatlarında rekor artışlar var. Bir açıklaması Trump'ın dengeleri değiştiriyor. Peki son rakamlar neler? Onları da sizlerle paylaşalım. %20'lik bir artış var demiştik sene başından. Gram altın 2965 liradan yeni yıla başlamıştı. 3 ay bitti, artık 4. ayın ilk haftasındayız ve gram altın an itibariyle 3890 lira olduğunu sizlerle paylaşalım. Bu rakamlar kuyumcuya gidip de alacağınız canlı canlı rakamlar olduğunu da belirtmek isterim sizlere. Çeyrek altın 6200-6300 aralığında seyrediyor. Yarım altın 12.690 lira. Tam altında 25.277 lira. Tabii gün içerisinde çok ciddi dalgalanmalar da oluyor. Bunu da belirtelim. Bir bakıyorsunuz bir anda gram altında, çeyrekte, yarımda 50-100 liralık artışlar da var. Sürekli bir dalgalı seyir olduğunu da sizlerle paylaşabiliriz. Altın fiyatları nereye gidiyor? Başta da söyledik. Trump'ın açıklamalarını aslında küresel ticaret takip ediyor. Bakalım bundan sonra altında hangi rakamları konuşuyor olacağız? İşte altındaki son rakamlar, son detaylar bu şekildeydi.